Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine çok değişik. Gelecekteki sizden şu andaki size mesajlar çektim. <laughs> Şimdi şöyle anlatayım. Hani gelecekte ne olacağını bilebilseydiniz şu anki size neler söylerdiniz? Hani ne yapması yönünde tavsiyeler verirdiniz? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk sarı odaklı tarot desteme, yani Before Tarot olana amonit taşını koydum. İkinci destem After Tarot, onda bir tane fazla düştü. Ona da limon kuars kristalini koydum. Siz odaklanıp seçin. Hemen bakalım. Gelecekteki sizden şimdiki size mesajlar. Gelecekte neler olacak? Şimdiki size neler söylemek ister? Yüksek benliğiniz. Evet, ben amonitle başlıyorum. Bakalım. Evet, bir kere çok maddi odaklı olacaksın ve güce geleceksin. Çok maddi hırslarının esiri olacaksın dermiş. Yani burada size epey bir uyarı veriyor. Çünkü diyor ki para biriktirmeye çok odaklanacaksın. Ve aslında burada şöyle bir durum söz konusu. Çok fazla bağımlılık geliştireceğin bir ilişkin olacak. Bu kişi boğa veya aslan burcu olabilir. Bu kişiye de dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Yani belki de hayatınıza daha henüz girmedi ama gelecek süreçte girecek. Ve sanki böyle bu ilişki belki biraz maddi odaklı da olabilir. İlla sizin tarafınızdan değil ama belki de karşı taraf sizin hani maddi durumunuz için size çekilecek. Ve bundan dolayı hani bu kişiye de aslında dikkat etmelisin diyor. Kendin yönünden çok fazla maddi hırslarını bastıramayacağın, hatta böyle birazcık pintileşmeye doğru yol alabileceğin, yani fazla biriktirme hırsına girebileceğin bir önümüzdeki 4 yıl veriyor özellikle. Mesela 4 yıl sonraki siz diyor ki hani çok para hırsı oluşacak bende. Çok biriktirmek isteyeceğim. Çok fazla para ve güç kazanmak isteyeceğim. Ve gerçekten de güce geleceksiniz bu arada. Yani ciddi bir istikrarla ciddi bir kazanım söz konusu olacak. Hani yatırımlarınız ileride gerçekten size büyük dönüş getirecek. Hatta büyük maddi başarılar söz konusu. Ama işte bunu elde tutmak isteyeceksiniz. Bu gücü, bu otoriteyi, bu sağlamlığı, bu parayı, bu maddiyatı elde tutmak isteyeceksiniz ve burada sanki elde tutmak istediğinizde birisi var. Eşiniz olabilir, sevgiliniz. Bu da şimdi aşk anlamında.
Hani böyle birisi de olacak. Hem bu maddi kaynaklarınızı, kazandıklarınızı elde tutmak isteyeceksiniz 4 yıl sonra. Çok sıkı sıkı sarılacaksınız ki bu da iyi değildir. Devamında anlatacağım. Çünkü maddi yönden de hani bu kişi yönünden de, bu elde tutmak istediğiniz kişi yönünden de bazı sıkıntılar çıkabilir. Şimdi burada gerçekten geçmişten gelen bir partnerse bu kişiyi, özellikle de aslan veya oğlak burcu birisini affetmeyi düşünüyorsanız affedeceksiniz ve bu kişi hayatınıza girecek ama bu kişi toksik bir insan, onu söyleyeyim. Geçmişte sizde derin yaralar bırakmış olabilir. Gelecekte de girecekse böyle bir partner hayatınıza önce şey olarak göreceksiniz. Aa, çok cesur biri girdi hayatıma, çok masumiyet taşıyan bir aşk bu diyerek bir insan giriyor hayatınıza. Ve gerçekten diyor ki hani burada siz de çok güçlü bir karaktere sahip olduğunuz için kendinize aşırı bir özgüven duyacaksınız. Ama burada aslında aşırı sabır gerektiren bir ilişki. Çünkü bu kişinin niyetleri tam olarak da parlak değil. Ve özellikle de bu kişi iş ortağınızsa mesela gelecekteki sizden şu anki size uyarı diyor ki bu kişiye çok güvenme, bak çok bağımlılık çalıştırıyorsun. İster partner olsun ister iş ortağın, çok fazla bağımlılık çalıştırma. Burada çünkü bu kişi sizi yönetmek, yönlendirmek ve manipüle etmek isteyebilir. Özellikle de hayatınıza girecek kişi ise maddi kaynaklarınızı da kullanmak isteyebilecek bir insan. Ve burada bu kişiyle diyor ki hani bu kişi seni zaten hani ilerleyen süreçte dikkat et, depresyona sokabilir ya da bu kişinin bazı şiddet eğilimi ya da bağımlılıkları olabilir. Bu yüzden zaten bu ilişki 10 ay içerisinde ayrılığa sürüklenebilir ve bu ayrılıktan sen çok yara alacaksın diye mesaj veriyor. Aklınızda bulunsun bu kişi. Aşırı egolu bir insan bu kişi. Siz de ama tutkularınıza engel olamadığınız için bu kişiyi bir türlü bırakamayacaksınız. Ve bu durum sizde bunalıma sebep olacakmış. Bu konuda uyarı veriyor. Yani tatminsiz bir insanın hayatınıza girmesi ve sizin hayatınızda gücünü kötüye kullanması var. Onun haricinde sizin çok yükselmeniz ve başka insanlara karşı çok egolu tavırlar sergilemeniz de olası. Bakın burada size ikinci iş anlamında da uyarım. Diyor ki hani ileride çok yükselince, çünkü 4 yıl sonra yükselme veriyor ve maddi birikim veriyor. Çok egonu ön plana alma, çok tatminsiz olma. Yoksa bu sefer de çevren tarafından kıskanılır, sırtından vurulursun ve işlerini batırmak durumunda kalırsın. Başkaları seni yanlış yönlendirir ve bir anda başkalarının altında çalışmak zorunda kalabilirsin. Dikkat et diyor.
Yani burada iki türlü de aşk olarak da ilişkiler olarak da büyük uyarılar veriyor gelecekteki siz şu anki size. Özellikle de tabii ki bunu şey olarak alın. Hani bu tamamen uyarı niteliğinde. İlla böyle olacak anlamına gelmiyor. Hani burada tabii ki şu anın enerjisine bakıyoruz. 4 yıl sonra bu enerjiler değişmiş olacaktır. Ama bu söyleyeceklerime dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yakınlarınıza bile güvenmekte sıkıntı çekebilirsiniz çünkü. Sebebi de biraz yüksek çalıştırılan egonuz olacak. Çünkü epey yükselecek olarak görüyorum sizi ben. Ve çevrenizdeki insanlar tarafından da kıskanılacaksınız. Onu da söyleyeyim. Çünkü ilişki olarak da çok tutkulu bir ilişki geliyor. Maddi anlamda da çok yükselme veriyor. Evet, burada bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Hiç korkma diyor gelecekteki siz, şu anki size. Hiç korkma, bir çocukluk hayalini gerçekleştireceğim ben senin önümüzdeki süreçte. Bir hayalin olmasını istediğin bir şey için adım atacaksın ve gerçekten gerçekleşecek. Ve burada sanki size tavsiye biraz daha diyor hani korkusuz ilerle. Çünkü siz geçmişte belki de bu kadar ilerleyeceğinize inanmadınız. Belki hala daha şu an ben anlatırken inanmıyorsunuz ama bir amacınız olacak, yol haritanız olacak. Belki şu anda da var. Ve o ilk adımı attığınızdan itibaren kademe kademe aşırı derecede yükselmeler olacak. Ve bu bir çocukluk hayali, çocuk olması gibi bir hayal de olabilir. Önümüzdeki süreçte gerçekten özgürlüğü, özellikle de özgürlük derken hani maddi imkanlarınızı elinize aldığınızda bir hayalinizi gerçekleştirmek görüyorum. Bu arada daha gelecekte cesarete gelmiş, kendine inanan, güvenen ama daha egolu, hani böyle iş bitirici, yol gösteren, emreden bir halde, tavırda olacaksınız. Bunu da söylüyor. Ama içinizdeki çocuğu da kaybetmemiş olacaksınız. Evet, büyük bir dönüşüm geçirmiş olacaksın diyor. Yani gelecekte büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçeceksin. Evet, hani her şey güllük gülistanlık olmayacak belki. Belki zorlayacak hayat seni diyor gelecekte de. Ama bunlar hep senin iyi yönde, hani bir kelebek misali iyi yöne doğru evrilmen, dönüşebilmen için olacak diyor. Evet, gelecekte bir hani kadınla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Özellikle de bir kadınla birlikte oturuyorsanız onun yanından taşınmak durumunda kalabilirsiniz. Bununla ilgili problemler yaşayabilirsiniz.
Bu konuda uyarı veriyor. Ya da bir kadın yüzünden ilişkiniz belki bu anlattığım oğlak ya da aslan enerjisi taşıyan kişiyle bozulacak ve belki de siz bu taşınma olayı gerçekleşecek partneriniz tarafından ama siz bunun daha sonra farkına varıp mesajını okuyacaksınız. Hani böyle bir durumda kalabilirsiniz. Bakın dikkat edin. Bir kişinin hayatınıza girmesi, çünkü gelecekteki siz şu anki size öyle bir şey anlatmak istiyor. Sanki birini hayatınıza alıyorsunuz çünkü tutkularınıza hakim olamıyorsunuz. Çok yoğun çekim var, enerji var arada. Fakat bu kişinin hayatına başka birini alması ya da belki de iş yerinizde bir rakip ve bu kişi yüzünden taşınmak durumu söz konusu. Ve bunu size mesajla iletecek birisi olacak. Evet, bakalım. Evet, gelecekteki siz şu anki size neler söyler? Daha çok aile etkinliklerine katıl. Ailenle daha fazla vakit geçir ve daha düşünceli ol. Çok fazla melankoliksin, çok fazla sessiz kalıyorsun. Aşk söz konusu olduğunda ayakların yerden kesiliyor. Her şeyi bir kalemde silip atabiliyorsun. Bunu yapmamalısın. Ve aslında şu anda büyük bir aşkı gözden kaçırıyorsun. Etrafın hayranlarla dolu diyor ve hep öyle oldu. Yani sen çok beğenilen bir insansın. Fakat sanki gidip de olmayacak olmayacak insanları zorluyorsun diyor aşk konusunda. Gelecekte de bu hatayı yapabilirsin diyor. Bir de kendini illa aşk veya kariyer arasında seçmek zorunda hissetmemelisin diyor. Evet, mesaj. Evet, gelecekte bütün dileklerinizin gerçekleşeceğini söylüyor bu kart. Diyor ki sizi seven kişi tamamen değişmiş olarak gelecek. Geçmişte size kötü davranıyorsa, bencilse, yaramazlıklar yaptıysa, size soğuk davrandıysa tamamen değişmiş olarak gelecek. Ve gittiği dönemde de kendi hayatındaki problemleri, düşünceleri çözmüş olarak gelecek. Ve size adım atmak isteyecek. Büyük bir ilanı aşkla gelecek. Onu gene kabul edin diyor. Çünkü bu evrenin size bir hediyesi diyor. Evet, bu hata yapan kişi de size geri dönecek. Bunu da bildiriyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk deste hemen geçelim bakalım. 2'de neler var? Ay çok güzeldi. Değişik bir konu oldu bu da. Evet, bakalım. Bakalım bakalım. Limon Kuars, hoş geldiniz. Kule, Kupa beşlisi, Tılsım onlusu, Kılıç sekizlisi, Azize.
Diyor ki 10 sene sonra belki de büyük bir ayrılık yaşayacaksın ve bu ayrılık işten ayrılma olabilir, bir ilişkiyi bitirme olabilir. Geçmiş destede 4 yıllık bir süreç vardı. Burada 10 yıllık bir süreci veriyor. Zaten 5 kart düştü. Demek ki enerjisi ondan fazla belki. Şimdi gelecekteki sizden şu anki size mesaj diyor ki evet, bir ayrılık yaşayacaksın. Büyük bir ayrılık olacak. Belki de her şeyin yıkıldığını düşüneceksin ama yıkılmayacak. Çünkü bunun yaşanması gerekiyor ve senin bütün düşünce kalıplarının değişmesi gerekiyor. Ne ile ilgili? Bir önceki deste daha maddiyattı. Burada aşk ve ilişkilerle ilgili. Bu desteği seçenlerin düşünce kalıplarının değişmesi gerekiyor. Daha çok da bu düşünce kalıplarınız aşk ve ilişkilerle ilgili. Evet, bu seni üzecek diyor, bir ayrılık olacak. Hatta kendini böyle soğukta yalnız bırakılmış hissedeceksin. Arkandaki fırsatlara bile sırt döneceksin. Siyah bir pelerin giyeceksin. Önündeki yıkıntılara bakacaksın. Hala uzunca bir müddet düşüneceksin niye böyle oldu diye. Ama merak etme diyor. Bu düşünce neye götürecek seni? Neye götürecek? Daha iyi, daha sağlam, daha güzel bir aile kurmaya, daha refah dolu, daha mutlu bir aile kurmaya. Ki burada bu desteği seçenlerin önümüzdeki 10 yıl içerisinde net bir evlilik yapacaklarını söylüyor. Yani merak etme diyor. Sen hep duygusal yıkıntılarla uğraşıyorum zannederken bir gün aşk kapıyı yapacak ve bu kartla birlikte diyor evleneceksin. Ve size burada bir çocuk, bir köpek görüyorum. Yani böyle mesaj olarak şöyle veriyor. Kalabalık bir ailen olacak. Sürekli aile yemekleri yapıyor olacaksın. İnsanlar çağırıyor olacaksın. Bahçeli bir evin olabilir. Çocuğun olacak. Hiç merak etme. Ama ilk başta sana şunları da yaşatacağım diyor. Hani şunları da göreceğiz birlikte diyor. Gelecekteki siz, şu anki size. Şu durumları, şu yıkıntıları da göreceğiz. Çünkü bunlar bize deneyim olacak, ders olacak, aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili bazı bildiklerinizi değiştirmeniz gerektiğini söylüyor. Yani şu anki halinizle şu mutlu yuva, daha sonra o mutlu yuva. O yüzden bazı deneyimler, bazı tecrübeler, bazı pişmanlıklar yaşanacak. Bazı kişileri geride bırakacaksınız. Hatta şu anki ilişkilerinizden çok farklı bir insanla tanışmak ve onunla yuva kurmak olabilir bu desteği seçenlerde. Bunu da söylüyor size. Yani sen belki de şu an yuva kurmak istiyorsun ama hayır. Şu anki insanlar değil bu kişiler.
Burada özellikle bu desteği seçtiyseniz evliliğiniz bitebilir. Onu da söyleyeyim. Eğer evliliğiniz varsa bu desteği seçtiyseniz evliliğiniz bitebilir. Ya da bitme noktasına gelip tekrar barışabilirsiniz. Bu uyarıyı veriyor. Ve burada bir kadının sizin hayatınızda çok olumlu etkisi olacağını veriyor. Sizin bu ilişkilerle alakalı, aile olmakla, aile kurmakla veya aileyi devam ettirmekle alakalı olacak probleminizin çözümünde abla, anne, kız kardeş ya da sezgileri kuvvetli bir kadının çok fazla etkileri olacak ama sizin de bu tecrübeye gelebilmek için neredeyse daha bir 10 yıllık yolunuz var. Ve 8 ay kadar önümüzdeki 8 aylık süreçte kendinizi eli kolu bağlı hissedeceksiniz bakın. Ama buradan sizi çıkartacak, bakın bu resimde de bir erkek de resmedilmiş. Buradan sizi çıkartacak bir erkek gelmekte yolda. Yani bu kafa karışıklığından veya dişi. Eğer siz dinleyicim erkekseniz bir dişi gelmekte. Bu kafa karışıklığından, bu sıkıntılardan sizi çıkaracak birisi gelmekte. Fakat burada şu da var. Diyor ki senin aslında bu durumdan çıkman lazım. Senin, yani gelecekteki size mesajı, sen bu seni soktuğum durumun içerisinden kendi kendine çıkmayı başaramazsan hep bir başkasına muhtaç kalacaksın. O yüzden kendin bu bilge konumuna erişmelisin. Ve burada çok enteresan bir karttır. Azize ile bitti. Yani diyor ki bazı şeyler de sır kalsın, hepsini sana anlatmak istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, burada bazı hastalıklar da atlatabilirsiniz. Şu anda bir hastalığınız varsa buna şifa bulabilirsiniz gelecekte. Ama diyor ki size gelen destede Azize var. Çok enteresan bir karttır. Bazı gelecekte yaşanacak durumlar sır kalsın. Ben onları sana vermek, sırrımı sana vermek istemiyorum <laughs> diyor. Çok güzel. Evet, gelecekte bir kere yani gelecekteki sizden şu anki size mesaj çok birazcık daha hani böyle yaratıcı aktivitelerde bulunacağınız, daha üretken olacağınız. Yani bu en basitinden çocuk sahibi olabilmek olabilir. Belki çalışmıyorsunuz şu an, iş kurmak ya da bir işi büyütmek olabilir. Ve burada gerçekten de huzura, sessizliğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Birazcık yalnızlığa kendinizi sürükleyebilirsiniz. Bu sebepten dikkat etmenizi söylüyor melekler, uyarı veriyor.
Aslında gelecekteki sizden de uyarı geliyor bu arada ve sizin için baş rahibe kartı geldi. Bakın Azize de gelmişti. Diyor ki manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgeliğe sahipsin. Yani sizin aslında bu zorlukları çekmeniz sizi belli bir bilinç seviyesine getirecek ki siz rehberlik yapabilin. Başkalarına da ışık olun, yol gösterin. Yani siz aslında ışık işçisi potansiyeli taşıyan bir ruhsunuz. Ve gelecekteki sizin mesajı, bu zorlukları sana boşa yollamıyorum. Bunlardan öğren, ders çıkar, yeni gelenlere aktar demek istiyor. Çok güzel geldi bakalım. Evet, kesinlikle bir anne olmak ve burada bir anne temasının, özellikle de bir anne kız kardeşle varsa bu sorunun çözüleceğini de söyler. Tehlikeli aşk ilişkilerinden uzak dur diyor. Yani yuvanı yıkacak anlık tutkulardan, işte tehlikeli ilişkilerden, böyle yakınlaşmalardan uzak durmanızı tavsiye ediyor gelecekteki siz. Ve bir anne teması varsa bunun da artık çözüleceğini, annenizle, kız kardeşinizle anlaşmazlıklarınız varsa bunun çözüleceğini ve birazcık işte çocuk sahibi olmak için çok uğraşacağınızı fakat bunu da başaracağınızı görüyorum. Yani pozitif bir gelecek sizi bekliyor. Güneş çocuğu verdi, bakar mısınız? Sizin çok hayırlı da bir çocuğunuz olacak. Sanki çok iyi eğitim vereceksiniz ona. Bunu da söylüyor gelecekteki siz. Hani çok mutlu günler de sizi bekliyor. Yani üzüldüğünüzden kat be kat mutlu günler de sizi bekleyecek. Evet, ama burada diyor ki bir insan var. Bu kişi çok çapkın olabilir. Bu siz de olabilirsiniz, partner de olabilir. Ve siz sürekli ilişkiye emek sarf ediyorsunuz yine de. Uğraşma, sen yeni bir başlangıç yap diyor. Aklınızda bulunsun. Bu mesajı da veriyor. Eğer böyle birisi varsa karşınızda ilişki üzerinde uğraşmayın, yeniden başlayın. Veya siz kendiniz çok çapkınsanız anlattığım gibi diyor ki birazcık da ilişkine odaklan. Artık şu çapkınlığı bırak. İkili ilişkine odaklan. Yeni bir başlangıç yap ilişkinde diyor. Çünkü burada bir özellikle de evlilik varsa evliliğin yıkılma süreci sonra tekrardan barışma olabilir anlattığım gibi. Yani her iki ilişki durumuna göre de anlatmak istedim burada. Evet, gelecekteki siz diyor ki lütfen üzülme. Bir kriz, bir kayıp, bakın aynı bu kule kartındaki gibi.
Bir kriz, bir kayıp ya da bir değişim her zaman başta acı doludur. Ama aynı zamanda yeni olasılıklara da kucak açar. Senin durumun kısa sürecek, merak etme. Acı noktana iyi bak, onu al ve sevgiyle dönüştür, kabullen. Çünkü sana neyin geçtiğini ya da kimin yanlış olduğunu gösterecek, neyin yanlış olduğunu gösterecek ve yakında pozitif bir değişim olacak. Bu mutluluğunun da senin aslında iş yerinden kontağın olan bir kadın veya erkekle ilgili olacağını söylüyor. Evet, gelecekteki sizden mesajlar böyleydi. İyi geceler diliyorum.